Hayatınıza uçan halıda girsem ne yapardınız? Şaka şaka. Ama hayatınıza gerçekten müthiş bir halıyla giriyorum. Arkadaşlar, şu bohemliği ve modernliği aynı anda kucaklayan halının güzelliğini görüyor musunuz? Tamam, sadelik, minimalizm çok seviyorum ama bence böyle mistik halılarda gerçekten evin ambiyansını hem şenlendiriyor hem de neşelendiriyor. Bu arada leke tutmaz ve kolay temizlenebilir olması da tercih etmemin önemli sebeplerinden biriydi. Kreasyon Halı sizin için inanılmaz bir kampanya başlatmış. Buna da değinmek istiyorum. Her ayın yirmisinde seçili koleksiyona özel yüzde yirmi indirimle halılarınızı alabilirsiniz. Bu ay ise antik koleksiyonda yüzde yirmi indiriminiz var. İster bayilerde, ister Trendyol'da, isterseniz kreasyon halı nokta com'da yüzde yirmi indirimle şu güzel halılara sahip olabilirsiniz. Umarım alırsınız. Her baktıkça da beni hatırlarsınız. Sizi seviyorum. Mua!